Merhabalar, R T A L B e, günlük grafik. Bu da işte pazardan pazara artık standart bir kağıt oldu, tekfen gibi baktığım. E, R T A L B'de kırk sekiz lira yirmi beş kuruş ve altı stop ve aynı zamanda akımın bittiğine işaret eder. E, onun dışında orta vade akım hala yukarı, orası bozulmadı. Kanal içinde hareket devam ediyor. Aşağıda elli desteğe çalışıyor. Yani şimdi altına biraz iniyor, fitil bırakıyor falan. Ufak böyle tam üstünde kapanış yapıyor. Bunlar önemli değil. Yani e, spike atması, böyle fitil bırakması önemli değil ama orada bir desteği var, devam ediyor. Ana destek kırk sekiz lira yirmi beş kuruşta. Bu orası bozulursa işler kötü. kırk üçe falan doğru bir e, gevşeme görmek çok olası. Bir alt kanala düşer. Bir alt kanala düştüğü zaman e, oradaki hareketlerine bakarız. Tabii e, çekilme olursa kırklara doğru da mümkün. Yani onun için şey demeyeyim, hani buna elli destek kırk dokuz destek demeyeyim de kırk sekiz lira yirmi beş kuruş diyorum. Yani kırk sekiz olarak da alabilirsiniz. on kuruşun yirmi kuruşun çok önemi yok. Orasının bozulmaması e, hisse için hayırlı olur. Özel bir formasyon yok. E, grafikte de özel bir şey yok ama şu var. E, yani bu eğer grafiği yorumlarsam e, fiyat be- beğenilmemeye başladı R T A'da. Yani R T A'yı alıp satanlar e, pek memnun değil. Satanlar belki memnundur da aşağıdan alıp yukarıda satanlar. E, şöyle ki e, hacimlerde geri çekilmeler var. Artık doji'ye yakın veya tam doji mumlar yapmaya başladı. Gövdelerde bir kısalma var. E, gövdeler bu kadar kısaldıysa demek ki piyasa çok da memnun değildir diye yorumluyorum. E, baktığımız zaman stokastikte çok <coughs> biraz fazla düşmüş. E, bu ayı piyasasına da işaret eden bir durum var ama e, stokastiğin bu kadar çok e, aşağı seviyelere gelmesi tabi biraz daha gelebilir. Payı var yani kırk sekiz belki hani böyle kırk yediye gün içi gelir falan. Oradan sonra yukarı bir harekette tepki hareketi en azından, yani şey demiyorum tek altmış yetmiş falan böyle uzun vadeden bahsetmiyorum ama bir tepki hareketi görmek mümkündür oradan sonra. Yani atıyorum kırk sekize gelir, oradan elli elli ikiye tekrar bir hareket, bir ivme yakalayabilir. iki saatliğine de baktığımız zaman e, yani kanalın içinde devam ediyor. Şu an kanalın altında iki saatlik, işte kanalın üstü biliyorsunuz altmış iki lira civarı, altmış iki altmış üç civarı. Oraları geçmeden de daha yukarı konuşmak mümkün değil. Tüm ortalamaların da altında bu arada iki saatlikte. Ee, orada da çok fazla göstergeler düşmüş. Sonra böyle bir yukarı doğru e, tepkiler gelmeye başlamış. Tabi bu tepkiler güçlenirse günlükte de, yani kapanış itibariyle, gün kapanışı itibariyle ellilerin üstünde daha biraz daha elli üç elli dört gibi kapatmaya başlarsa o saatten sonra muhtemelen kanalın tekrar üstüne hareket gelme ihtimali kuvvetlenir. E, tabi oraya geldi mi de satılır mı satılmaz mı o zaman görürüz. E, şu anda kağıt oralarda satılıyor, aşağı ellilerde alınıyor. Bunu geçen hafta da söyledim. Bu uzun süredir de böyle trade ediliyor. Yani Ağustos'tan beri e, burada trade edenlerin fena paralar kazanmadığını söyleyebilirim. Çünkü hani kanalın altına tamam e, bir, iki, üç, dört kere geldiğini söyleyelim.
Yani her zaman altı üstü değil ama şu aralık bile elli sekiz lira altmış üç lira yüzde on civarı bir dilime tekabül ediyor ki gerçekten muazzam kazanç. R T A için söyleyeceğim başka bir şey yok. Unuttum bir şey yoktur umarım. Hepinize iyi haftalar. Bol kazançlı günler dilerim.